Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere vezir gambitine karşı uygulayabileceğimiz birkaç tuzaktan bahsedeceğim. Öncelikle Albin karşı gambiti ile başlayalım. D dört, D beş, C dört. Bu vezir gambiti ve kabul edilmeyen vezir gambiti olacak şimdi. D C dört alsaydık eğer bu kabul edilen vezir gambiti oluyordu. Ee, şimdi burada siyahlar E beş hamlesiyle Albin karşı gambite giriyor. E beşe almak mantıklı. D dört. Şimdi bunun ne avantajı oldu? D dörtte kuvvetli bir piyonu oldu siyahların. Ve gelişim anlamında da biraz daha rahat olacak ile. Şimdi burada E üç yapılabilir. E üçe de fil B dört geliyoruz. Şimdi şaha bir saldırı var ve ne yapabilir? At D iki, fil D iki yapabilir. Fil D iki gelirse eğer D E üç alıyoruz. Şimdi fil B dört alırsa bu sefer de F iki'yi aldık. Rakip vezire bir baskımız var vezirimiz ile. Ama şah koruyordu. Şimdi şahı saptırmış olduk. Şah mesela F iki'yi alırsa veziri boşta. Onu alabiliriz. Gelsin buraya. Şah E iki. Şah E ikiden sonra şimdi direkt fil G dört gelsek olmuyor. Çünkü rakip at F üç ile kapatabilir. O yüzden buradaki hamlemiz F G bir. At çıkıyoruz. Neden at çıktık? Zaten bizim buradaki taşımız gidecek. Vezir çıksak da. At çıkalım ve almak zorunda olsun ya da şahla oynamak zorunda olsun. Yani inisiyatif bizde kalsın diye. At çıkıyoruz. Şaha bir baskımız var. Eğer vezir çıksaydık rakip önce vezirimizi alıp daha sonra G birdeki veziri de alabilirdi. Şimdi at çıktıktan sonra kale G bir gelebilir. Kale G bire de fil G dört yaptık. Ve artık burada D birdeki vezire düştü. Bunun yerine kale G bir yerine şah E bir de oynayabilirdi. Şah E bir yapsaydı şimdi vezir H dört, G üç yaparsa vezir E dört ile devam edebilirim. Ve yine kazanç oluyor.
Burada şah D iki gelsin. Buna da at C altı yapıyoruz. Zaten G birdeki atımız gitti. En azından taşlarımızı gelişerek bu şahın merkezde olmasını değerlendirebiliriz. Ve taş önde kalmış oluyoruz zaten şimdilik. Ve G birdeki atı aldığı zaman da, yani materyal olarak eşit olsak da filimi çıktıktan sonra mesela fil F beş ya da fil G dört, ikisi de olur duruma göre. Ve devamında belki uzun rok ya da kale D sekiz. Burada bir baskımız söz konusu olacaktır. Bu da siyahlar için çok avantajlı bir konum. Evet. E, bu yaptığımızda Lasker tuzağıydı. Albin karşı gambit'te Lasker tuzağı. Şimdi bir sonraki tuzağımıza geçelim. D dört, D beş, C dört, E altı. Burada yine bir kabul edilmeyen vezir gambiti var. Şimdi at C üç, at F üç de yapılabiliyor. Farklı alternatifler var burada. C D beş de alabilirdi. At F altı. Burada yine at F üç de olabilir. E üç tarzı hamleler var. Bu var. C D beş. G üç yapılabilir yine. Farklı alternatifler olabilir. Şimdi fil G beş gelecek. Fil G beş siyahların F altıdaki atını açmaza alıyor. Ancak şu an koruyoruz. Orada bir sıkıntı yok. Burada fil E yedi ile devam edilebilir. Şu şekilde. Ama e, bu tuza-, tuzağımızda at D yedi yapıyoruz ve atı bu şekilde koruyoruz. Şimdi rakibin D beş piyonumuza bir baskısı var. iki ile saldırıyor. Biz piyonla ve atla koruyoruz ama at açmaz da. Bakalım ne olacak. Beyazlar böyle görüp atımızın da açmazda olmasından faydalanmaya çalışıp alabilir. C D beş, E D beş, at D beş. Burada bir piyon kaybettik gibi gözüküyor ama değil. Çünkü at D beş alabiliyoruz. Fil D sekiz. Şimdi tabii ki şah D sekiz yapmıyoruz. Fil B dört. Fil B dörtten sonra görüyoruz ki beyazların şahı ve veziri hiç oynamadığı için, yani bir gelişim olarak geride kaldığı için bu şekilde başka sorunları ortaya çıktı. Şimdi vezir D iki kapatmak zorunda kalacak. Alıyoruz veziri. O da aldı filimizi ve şah D sekizden sonra siyahlar bir taş önde kazanıyor. Bu da fil tuzağıydı.
Kabul edilmeyen vezir gambitinde fil tuzağı. Evet. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.